İkiye bölünerek çoğalabilen bir bakterinin miktarıyla ilgili yukarıdaki şema verilmiştir. Buna göre başlangıçta bu bakterilerden 12 tanesinin bulunduğu bir ortamda 32 saat sonra kaç bakteri bulunur diyor arkadaşlar. Bakalım şimdi. Başlangıçta bir tane var. Gördüğünüz gibi bir tane. 1 saat sonra 2 tane. 2 saat sonra 4 tane. Peki 3 saat sonrayı da bulalım hadi. 3 saat sonrayı. Bu da 2 tane olacak. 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 Yani toplam kaç tane arkadaşlar? 8 tane. Peki biz böyle 32 saate kadar tek tek gideceğiz mi? Tabii ki mümkün değil. Örüntünün kuralını bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakın 1 saat sonra 2 tane. 2 saat sonra 4 tane. 3 saat sonra 8 tane. Hemen fark ettiniz. Muhtemelen 1 saat sonra 2 üzeri 1 tane. 2 saat sonra 2 üzeri 2 tane. Yani 1 saat 2 üzeri 1. 2 saat 2 üzeri 2. 3 saat 2 üzeri 3. Mesela burada 0. saat başlangıç 2 üzeri 0, o da kuralı sağlıyor. Böyle devam ettiği zaman nokta nokta 32 saat sonra arkadaşlar ne olacak? 2 üzeri 32 adet bakteri olacak ama bir taneden. Yani biz ortama bir tane bıraktığımız zaman 32 saat sonra 2 üzeri 32 adet bakteri oluyor. Kaç tane bırakmış? 12 tane bırakmış. Yani bizim bulacağımız sayı kaç arkadaşlar? Ekranımızı bir temizleyelim. Unutmadan yazalım hemen. 12 çarpı 2 üzeri 32. Bakıyoruz şıklarda var mı? Yok. Peki yanlış mı yaptık? Tabii ki yanlış yapmadık arkadaşlar. 12'yi parçalayacağız. 12'yi biz 3 çarpı 4 olarak parçalayabiliriz. 4'ü de 2 üzeri 2 olduğunu düşünürsek yani cevabımız 3 çarpı 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 32. Bakın gördünüz mü, tabanlar eşit oldu. Yani 3 çarpı 2 üzeri, biliyorsunuz üst sayılarda tabanlar eşitse çarpma işleminde üstler toplanır. 3 çarpı 2 üzeri 34 ile bakıyoruz arkadaşlar, cevabımız D şıkkı.